Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete ve bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin adı Modern Combat beş Blockout oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ilk bölümümüz. Like gelmesini istiyorum ilk bölümümüze. Şimdi arkadaşlar bugün oyunu tanıyacağız sizlerle beraber. Şöyle bir yere şuraya koyayım. Şöyle koyayım işte. Şuraya silah yeri ya. Öyle tanıyorum ben. Ses böyle yeter. Şunu kapatalım. Arkadaşlar burada her oyundaki gibi küresel var. Mesela burada selamun aleyküm yazalım. Niye yazamadık? Ee, kasıyordur bilmiyorum. Bir şey olur. Şuraya küresel, şuraya birlik. Sizin kendi birliğinizin şeyi. <laughs> Bakın arkadaşlar yazmışız. Ee, buraya birlik. Burada e, bizim kendi birlik sohbetimiz. Uyanışa şimdi başladı arkadaşlar. Şunu şöyle kapatalım. Dur bir. Birlik arıyorum. Arkadaşlar burada birlik var. Eğer birliğe katılırsanız başka arkadaşlarınızla da konuşabilirsiniz. Ee, birlik arıyorum dedim. yedi. Doğru değil mi? Heh, doğru evet. Birlik alır mısın? Silahlar. Arkadaşlar tamam. Hadi ya. Videodayım. Neyse. Ee, biz buradan şöyle bir geri diyelim. Çıkalım, yapacak bir şey yok. Hemen şuraya girelim. Ben adımı şuradan değiştireyim. Adımızı ne yapalım?
Spitfire yapalım. Yes. Evet. Öldürme imzalarına geçtik. Şimdi şuna şöyle güzel bir şekil verelim. Şu, şu güzel. Ha, şu daha güzel. Şimdi arkadaşlar biz buradan çıktık. Ne diyor? Oha. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam başlayalım şimdi. Ee, özel toplum. Bir şey diyeceğim, durun. Uyanış bölüm bir. Başlayalım. Evet arkadaşlar, enerjimiz bitene kadar oynayalım mı? Size soruyorum ben. Oynarız yani. Ee, Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nin ilk günde Tokyo'ya düzenlenen bir dizi yoğun saldırı şehri kaos ortamı haline getirdi. Tahmini ölü sayısı hala bilinmiyor ama ilk raporlar büyük çapta bir yıkım işaret ediyor. Rinnoji Tapınağı. Evet arkadaşlar, ben oyunu zor sanıyorum çünkü yani oyun zor. İşte burada biz adımız Ponix'miş. Şu an devam etmek için dokunuyoruz. Amaçlar: saldıranları püskürt, iki kez yakın dövüşte öldür, birçok da öldürme yap. Anladım. Neler oluyor? Buraya gel çabuk, beni takip et. Geldim, geldim, geldim. Beni bekle, geldim. Adım Miki, beni Rox gönderdi. Şu anda buradan çıkmamız gerekiyor. Burada bekle. Evet, silahını aldık arkadaşlar. Adam öldürelim. Lan. Vallahi öldüremiyorum adamı ya. Böyle daha iyi öldürürüm. Hı. Kaç, saklan. Geber şunu da. Heh. Miku diyor. Pon, Ponix buradan. Acımam.
Anam. Tekrar. Yani her bölüm bir kere oynayacağız. Yani öyle iki bölüm üç bölüm oynamayacağız arkadaşlar. Panex neler oluyor? Miku'yu takip et. Adım Miku, beni Rox gönderdi. Şu an buradan çıkmamız gerekiyor. Evet. Beni burada bekle. Ve bir şey daha geldi. Çat. Evet arkadaşlar. Bu adamı da geberttik. Pisliğin silahını alıyoruz. İyi misin? Lan al lan al lan al lan. Lan hayırdır la? Hayırdır la, siz kimsiniz la? Yes. Geber şunu. Şunun yanına git. Anam. Vay be. Ne güzel oynuyorum. Evet arkadaşlar. Şunu şuradan gebertsem kafadan D N Y'me gelir. Şunu ha, şöyle geberteyim, öldüreyim işte. Evet. Hı. Kimse yok, tamam. Bir hareket edelim. Bizim doktorlar savaşıyor. Şu iti geberteyim. İnfazcıyım ben. Nasıl öyle vuruyor ya? Şunu gebertmem lazım.
Heh. Bu da gitti. Bu burada ne yapıyor? Ortalık temiz diyeceğim. Temiz değilmiş ya. Buna ailecek mi geliyor ya? Bunları kim doğuruyor?
I think that's the last of them.
Galiba bu sonuncusuydu. Yine korkuyorum da. Al Rox, bunu sana vermem söyledi. Sana bu şekilde uğraşacakmış.
Thanks.
Sağ ol. Böyle kazandık arkadaşlar. İki gece yakın dövüşmede öldür. Onu yapamadık. Neyse, atıcı, infazcı, kahraman. Holograf nokta. İyi güzel. <laughs> Evet. Yani arkadaşlar oyunun ilk bölümü böyle. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ee, şöyle bir şey daha var. Bu oyunda birlik, birlik bulmanız biraz zor. Niye zor? Adamlar daha demin gördün, görmüşsünüz. bin yedi yüz altmış beş level adam arıyormuş. Şuradan bir girelim. Evet. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler. İyi günler.